Polis, emniyet müdürü, vali, biz bu güvenliği sağlayana kadar burada duracağız. Vatandaşın güvenliğini sağlayana kadar burada duracağız. Bir yere gitmiyoruz. Sizler burada provoke edilmiş kadınların başına elinde Türk bayrağı olan insanlara taş attırıyorsunuz. Sözüm ona milliyetçilik üzerinden insanlara taş attırıyorsunuz. Türk bayraklarının ellerinde olan insanlara hakaret ettiriyorsunuz. Bir avuç insanın tedbirini alamayan emniyet müdürü, vali, hepiniz hakkında suç duyurusunda bulunacağız.
Polis güvenliği sağlamadığı için biz buradan konuşalım. Ama veda ederek konuşalım.
Polis, emniyet müdürü, vali, biz bu güvenliği sağlayana kadar burada duracağız. Vatandaşın güvenliğini sağlayana kadar burada duracağız. Bir yere gitmiyoruz. Sizler burada provoke edilmiş kadınların başına elinde Türk bayrağı olan insanlara taş attırıyorsunuz. Sözüm ona milliyetçilik üzerinden insanlara taş attırıyorsunuz. Türk bayraklarının ellerinde olan insanlara hakaret ettiriyorsunuz. Bir avuç insanın tedbirini alamayan emniyet müdürü, vali, hepiniz hakkında suç duyurusunda bulunacağız.
Sevgili hemşerilerim, seyreden polisler, biz de sizi seyrediyoruz. Bunu seyreden polisler, biz de sizi seyrediyoruz. Seyreden polisler, bu şehrin valisi, emniyet müdürü, biz de sizi seyrediyoruz. Devam edin. Hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Bakın, bakın, ekonomik kriz, yoksulluk. 200 kişiyi seyrediyorsunuz polisler. Emniyet müdürü, vali, belediye başkanı, hakkınızda suç duyurusunda bulunacağız. Sizler
İnsanlar zarar görecek.
bakın, sizin zarar görmemeniz için, sizin zarar görmemeniz için, hayır hayır cevap vermeyin sevgili gençler. Hayır sevgili gençler. Provokasyon ve buradaki bir avuç insan tehlikeye atıyorlar sizi. Biraz geriye doğru geçin. Biraz geriye. Biraz geriye. Tamam, sakin, sakin.
Kaçma, kaçma.
Tamam, sakin, az dur.
Benim bacağıma gelen taş.
Tamam,
Sayın Başkanım, mitingi iptal edelim.
Tamam, yok, sorun yok.
Sorun yok.
Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim.
Ahmet devam et.
Devam et.
Polis, emniyet müdürü, vali, biz bu güvenliği sağlayana kadar burada duracağız. Vatandaşın güvenliğini sağlayana kadar burada duracağız. Bir yere gitmiyoruz. Sizler burada provoke edilmiş kadınların başına elinde Türk bayrağı olan insanlara taş attırıyorsunuz. Sözüm ona milliyetçilik üzerinden insanlara taş attırıyorsunuz. Türk bayraklarının ellerinde olan insanlara hakaret ettiriyorsunuz. Bir avuç insanın tedbirini alamayan emniyet müdürü, vali, hepiniz hakkında suç duyurusunda bulunacağız.